Eşit ağırlıkta 90. olmuşsun. Çok iddialı değil mi?
Biraz iddialı.
Mehmet Alp hoş geldin.
Hoş buldum.
Kendini tanıtır mısın bize?
Tabii Sabancı Üniversitesi'nde okuyorum. Şu an birinci sınıfım. Malzeme mühendisliği okumayı düşünüyorum.
Eşit ağırlıkta 90. olmuşsun. Çok iddialı değil mi?
Biraz iddialı.
Ne zaman ve nasıl yaptın bunu? Kaçıncı sene yani?
Ben mezun senemde yaptım. YKS 2022'ye girmiştim. Sayısalda 110 bininci oldum. Sonra eşit ağırlığa geçtim. YKS 2023'te de eşit ağırlıktan 90. oldum. Böyle bir sıçrama oldu arada.
Peki. Müthiş. Eşit ağırlıkta 90. olmak için ne yapmak gerekiyor?
Sadece çalışmak gerekiyor. O kadar fazla işte hani sihirli yolu veya herhangi bir şey yok. Sadece çalışmaktan geçiyor yani bence.
Sayısaldan eşit ağırlığa geçme sebebin derece yapmak mıydı?
Aynen derece yapmaktan. Yani derece yapıp tabii Sabancı'ya gideceğimi bilmiyordum ama ilk başladığımda Boğaziçi düşünüyordum mesela. Sonradan Sabancı'ya karar verdim. Yani derece yapıp en azından iyi bir üniversiteye gideyim diye tahmin etmiştim. Öyle hedeflemiştim daha doğrusu. Ve memnunum yani bu durumdan da açıkçası. Çünkü sayısal rekabetin daha fazla yoğun olduğunu düşünüyordum. Ama tabii farklı hedefler olan birisi varsa tabii onun için de durumlar değişir yani. Benim hedefim bu yöndeydi. Öyle.
Neden Boğaziçi değil de Sabancı?
Ben imkanların ya araştırdığım zaman imkanlarının daha iyi olduğunu gördüm açıkçası. Çünkü Boğaziçi'nde şu an birazcık hem siyasi olaylardan hem de okulun genel yönetiminde bir sıkıntı var. Ve çok kalabalık eskiye göre. Yani her insana bir fırsat sunulması zor, her öğrenciye bir fırsat sunulması zor. O yüzden ben de Sabancı'yı tercih ettim. Hem daha az kişi. Mesela benim bölümümü okuyan kişi sayısı çok daha az. Hocalarla direkt olarak iletişimim sürüyor. Bu yüzden daha çok memnunum yani. Şu andan bile çok memnunum zaten. Hocalarla şu anda bile iletişimim var. Devamlı görüşüyorum, sohbet ediyorum. O yüzden bence iyi bir tercih.
İngilizce hazırlık zor mu?
Sabancı'nın İngilizce hazırlığı biraz zordu. Ben açıkçası doğruyu söylemek gerekirse kaldım ilk başta. Yaz okuluyla beraber geçtim. Ama yine de güzeldi yani keyifliydi. Öğrendim diyebilirim en azından.
Peki Sabancı'da siz bölümlerinizi sonradan seçiyor musunuz ve istediğiniz alana geçebiliyor musunuz? Bu da galiba bir etkendi seçmemde.
Evet. Hı hı. Oraya gittikten sonra seçtim yani bölümü. Ben hatta bu yıl bile diyelim hazırlıkta da mesela endüstri mühendisliği düşünüyordum. Ondan sonra malzeme mühendisliğine geçtim. Bence bunu yapacaklar için hani eşit ağırlıktan hazırlananlar varsa, eğer onu düşünen insanlar da varsa bence Sabancı'yı tercih edebilirler. Çünkü eğer 3 sayısal 300 bin barajının üstündeyse istedikleri mühendisliği de seçebilirler eşit ağırlıktan girip. Ya ben de öyle yaptım yani.
Yurt dışı hedeflerin neler?
Yurt dışı hedeflerim, yurt dışında yüksek lisans yapmak istiyorum. Onun dışında da pek bir hedefim yok yani. Eğer yurt dışında yüksek lisans yapıp geri Türkiye'ye gelip burada çalışmak istiyorum. Ya buranın özellikle Avrupa'da yaşamak istemiyorum yani. Olursa belki Amerika'ya gitmek isterim. Onun dışında da yine geri Türkiye'ye dönerim yani. Çalışsam bile en fazla 4-5 yıl çalışmayı düşünüyorum. Bir de ekonomik sıkıntı olmadığı sürece ben Türkiye'nin yaşanabilecek en güzel ülkelerden biri olduğunu düşünüyorum yani. Ama ekonomik sıkıntı tabii büyük bir problem. Ama o kadar emeğin de karşılığı olarak yani iyi bir maaş alacağımı düşünüyorum işin sonunda o yüzden. <laughs> Yani Türkiye'de yaşamak isterim tabii iyi bir maaş aldıktan sonra.
Neden Türkiye yaşanabilecek en güzel ülke?
Alıştık diyedir ya belki de yani.
Ha, evet, evet.
Ben seviyorum. Ve yemek kültürünü çok seviyorum mesela. Hani ülkenin her yeri ayrı bir farklılığı var mesela. Hani farklı yani dört ülkenin birleşimi falan bile olabilir. Üç ülkenin, dört ülkenin birleşimi gibi bile olabilir. Çünkü işte mesela doğu tarafı farklı yemek kültürleri falan. Hani oraya da gidip gezdim. Mesela orada farklı bir doku var. Oranın tarihi dokusu falan Mardin'in. Ya oralar ayrı güzel mesela. Hani batıya baktığımız zaman tatil için, yaz tatil için çok uygun yerler var, güzel yerler var. Onun dışında İstanbul'da yaşıyorum zaten. Yani seviyorum İstanbul'u. Her ne kadar kalabalık falan da olsa. Hani buranın dışında böyle sakin bir yerde yaşayabileceğimi de düşünmüyorum. Biraz daha hareketli bir yer olması lazım benim yaşamam için. Öyle diyebilirim.
Biliyorsun sınava çok az kaldı.
Evet.
Onlara bir tavsiyen ve önerin var mı?
Ya tek tavsiyem bence sadece şu an denemeye odaklansınlar. Hani konu eksiği varsa da hani o kadar fazla yoğunlaşmasınlar. Sadece belki böyle günde bir saat falan ayırsınlar konu eksiğine. Onun dışında sadece deneme çözüp yanlışlarına baksınlar, bu kadar. Ya günde ve günde çok fazla deneme çözsünler. Mesela ben günde atıyorum genelde 3 deneme ile 4 deneme arası çözüyordum. Bir TYT, 3 AYT gibi ya da toplam 3 AYT çözüyordum bazen de. Tabii eşit ağırlık olduğum için biraz daha rahat AYT çözüyordum. Onun da etkisi var ama genel olarak böyle. TYT çok yorucu ama bence AYT o kadar yorucu değil yani. Özellikle ben matematik kısmını daha keyifli çözdüğüm için ve sosyal kısmı zaten benim 10 ya da 15 dakikam alıyor yani çözmesi. O yüzden çok daha rahat benim için AYT çözmesi. Ama TYT bence günde birden fazla çözülmesi çok zor çünkü çok yorucu oluyor. Onun dışında AYT bence günde 3 tane bile çözülebilir.
Sizin burada böyle bir arkadaş grubunuz da vardı ya, o sınava hazırlanırken motive oluyor muydu? Mesela son aylarda ya da son işte bu seri denemelerde sen şunu yapmışsın, ben bunu yapmıştım, geçtim kaldım bu dediğin günde 3 deneme çöz döneminde böyle bir şey yapıyor musunuz?
Bizim böyle beraber deneme çözdüğümüz bir grup vardı. Bence o olay çok iyiydi mesela. Hep beraber oturup deneme çözüyorduk. Sabahları TYT çözüyorduk. Sonra AYT çözüyorduk falan. Hani öyle bir şeyimiz de vardı böyle. Kendi içimizde bir deneme grubumuz gibi vardı. Aynı denemeleri almıştık. Hep beraber oturup çözüyorduk. Bence keyifli de bir ortam oluyordu. Böyle yanlışlarımıza beraber bakıyorduk falan. Hem de daha rahat oluyordu. Ben açıkçası birazcık tek çalışmayı da sevmiyorum yani. Bir yerde böyle insanlarla muhabbet etmek falan tartışmak da iyi oluyor soruları falan.
Mehmet, sınavdan sonra süreci yönetmek ne demek?
Şöyle sınavdan sonra süreci yönetmek, öncelikle okul tercihi yapmak, hani kendi isteğine göre bir okul tercihi yapmak. Ondan sonra o okulda gidip okuldaki süreci nasıl yönlendirdiğini, hani sadece artık okumak hiçbir şey ifade etmiyor neredeyse. Hani gidip dümdüz üniversiteden mezun olmak bir şey ifade etmiyor. Sonunda bir şeye ulaşamıyorsun ya da bir şey yapamıyorsun. Çünkü senin tecrüben yok diye işe almıyorlar. Eğer iyi bir yerde staj yapmadıysan yine kolay kolay işe almıyorlar. Ya da asgari ücretle ya da biraz üstüne çalışabiliyorsun. O yüzden o süreçte işte insanlarla ilişkilerin, ya staj yaptığın yerler veya tanıştığın hocalar, insanlar onun dışında ya da sektörden çalışacağın sektördeki insanlar da çok önemli. Bence onlara ağırlık verilmeli üniversite sürecinde de. Yani üniversite sürecinde de çok çalışılmalı. Ya sadece yani üniversiteyi kazandım gittim hani gerisinde devam etmediğim gibi bir şey yok. Orada da devam edilmeli hala bu çalışma sürecinde. Hala bir yoğun bir tempo oluyor yani eğer gerçekten iyi bir şey başarmak gerekiyorsa bunun lazım olduğunu düşünüyorum ben. Ama sorular iyi.
Burada değil mi?
Sorular iyi.
Peki ben şunu merak ediyorum. Şimdi bazı öğrenciler var sınavla ve sınav sonrasıyla alakalı çok bir fikirleri yok. Ama mesela sen bu konuda çok daha açıksın ve geleceğine yönelik kafanda bir şey var ya.
Hı hı.
Yani bu mesela ne zaman açılıyor bu kilit?
Yani ben aslında benim şöyle diyeyim yani son 4 aya kadar bile çok bir fikrim yoktu diyebilirim yani. Son 4 ay geldi mesela bana. Ben birinci sınıfın ilk dönemini bitirdim. Ondan sonra karar verdim mesela malzeme mühendisliği okumaya. Ondan sonra hocalarla tanıştım. İşte proje yaptık hocalarla beraber. Hani iyi bir yerde olan hocalarımla beraber de bir proje yaptım. Hani şu an fabrikası olan veya gerçekten hani sektörde de tanınan insanlarla beraber, hocalarla beraber çalıştım ayrıca. Güzel bir deneyimdi mesela. Hani orada çok fazla şey öğrendim. Hangi sektörde mesela nereye yönelebileceğimi düşünüyorum. Tabii o da bir soru. Hani şimdi bir sürü iş alanı var atıyorum. Hangisine yöneleceğini bilmek için de birazcık denemek gerekiyor. Yani hoşuna gidiyor mu gitmiyor mu falan o tarz. Ya benim daha son 4 ay o da oldu yani. Açıkçası biraz zor bence onu seçmekten. Yani işin içine girmeden belli olmuyor. Ben son 4 ayda fark ettim bunu.
O zaman Sabancı sende bir kırılım noktası oldu.
Evet oldu tabii yani. O yüzden tercih ettiğim için memnunum. Çünkü gerçekten kararsızdım. Belki şu an endüstri mühendisliği okuyor olsam bu kadar mutlu olmayacaktım. O yüzden şu an gayet memnunum durumumdan. Ne diyeceğimi <laughs> bilemedim o zaman.
Güzel güzel oldu. Ben artık zaten çok zorladım, suyunu çıkarttım.
Ne yok.
Yeterince bir sürü soru sordum ve çok güzel cevapladın. Teşekkür ediyorum.
Hı hı, rica ederim.